Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mesalik ve FIFA 13 videosu ile karşınızdayım. Kanalımın ilk videosu olacak bu. Kariyerlik yapacağım FIFA 13'te. Hemen başlayalım. Menajerlik yapacağım tabii, oyuncu kariyeri değil, menajerlik kariyerine girelim. İngiltere Ligi'nde bir sevdiğim bir takım var, Liverpool. Yani İngiltere Ligi'nde en çok sevdiğim takımı kariyerini yapmak hoşuma gidecek. Maç zorluğu profesyonel olsun. Devre uzunluğu 6 dakika. Evet. Birinci sezonda Avrupa rekabetine bakalım. Var mıymış? Yok. Bir daha çekelim. Evet, bu da Şampiyonlar Ligi yok. Birinci sezonda Avrupa'da yokuz. İlerleyelim. İsmimizi yazalım. Mesalik M olsun. Ülkemiz tabii ki Türkiye. Ne mutlu Türk'üm diyene. Buradan ilerletelim. Liverpool takımını fırtına gibi ele geçirdi. İnşallah daha başarılara imza atacağız Liverpool ile. Yüklensin. Evet, bu oynadığım kariyerler benim. Yeni kariyer oluşturalım ve bunu kaydedelim. Liverpool video yazalım. Evet, kaydettik. Bir kadromuza bakalım. Hatta ilk transfere bakalım. Oyuncu satın almadan önce satalım bir. Şimdi şu 3 oyuncumuz kira. Nuri Şahin de öyle. Kiradan gelmiş bize. Yaşlı bir oyuncuları gönderelim biz. Mesela şu Joko transfer listesine koyalım. Kaleci Doni koyalım. Şu Morgan'ı kiralık yollayalım. Daha 18 yaşında. Şu Engo'yu da, ay yanlış yaptık. Onu kiralıka koyacaktık. Başka çok genç oyuncular var. Evet, şu Carragher'ı satalım. 34 yaşında adam. Jones ekleyelim. Başka şu Henderson iyiymiş aslında ya. 22 yaşında 74'lük. Kiralık yollayalım biz. Biraz daha gelişsin gelsin bize, oynatırız onu. Gerrard aslında satmak istemiyorum. Bu kulüpte çok büyük emekler verdi. Kalecimiz 29 yaşında, o da yaşlı aslında. Başka şu Nuri Şahin'in bonservisini almaya çalışacağım ama çok pahalı ya. Bu kadar parayı Nuri'ye vermek istemiyorum. Gerrard'ı bir transfer listesine koyalım. İyi teklif gelirse satarız. Şu an için gerek yok. Şunları kiralık yapalım.
18-17 yaşında. Şu adam çok güzel. Sterling. Bunu satmayacağım. Hatta oynatabilirim de ama ilk sezon kiralayalım. Gerek yok. Şu Yesil. Bunu da koyalım. Samet Yesil. Acaba Türk mü ya? Bilmiyorum. İlerletelim. Evet. Lig amacı işte ligde ünvan kazanın diyor. Bunlar gerek yok. Yurt içi kupa amacı kupayı kazanın diyor. Transfer sezonu diyor. Fikstürler öne alınmış. Ne kadar çok fikstür öne alınmış ya. Neyse bunları boş ver. Aa, kulübünüz Avrupa Ligi'nde önemli bir rol arıyor olacak. Aa, Avrupa Ligi'ndeyiz sanırım. Çok güzel. Neyse onları okumaya gerek yok. Bu arada maçların önemli yerlerini mi koyayım, tamamen mi koyayım onu siz söyleyin. Ona göre yaparız. Tamamen maç derseniz ya oynadığım maçın hepsini koyacağım. Ama önemli yerleri veya tek golleri derseniz oralarını koyacağım. Siz karar verin. Videonun altına yazın. Oyuncu satın ala girelim. Ya bir tane sol bek alacağım. Mbaye. Adam gerçekten çok güzel oynuyor. Defansın solunda olması lazım. Evet bu oyuncu. Inter'de. Bu teklifi yollayalım bir. 3 milyon 400 bin. İlerletelim. Evet. Huntelaar Tottenham'a gidiyormuş. İlerletelim. Transfer teklifi kabul edilmedi. 4 milyon 700 bin etiket belirlemişler ya. Ne kadar fazla. Neyse biz buna 4000 düz verelim. Aa, olmadı. Şöyle 4000 yollayalım bu adama biz. Bir de böyle deneyelim şansımızı. Çok pahalıya mal olacak ama güzel oyuncu. Hazırlık maçımızı evet kabul edildi. Adama da 9000 verelim. Kritik birinci takım oyuncusu diyelim. Şöyle yollayalım teklifi Mbaye'ye. Adım Morgan'de bir transfer teklifi almışız. Charlton Athletic kira. Evet 18 yaşında. Yollayalım bunu. Zaten kiralık yaptık. Verelim adamı. Bir daha ilerletelim. İlk maçımızı Paris Saint-Germain ile yapacağız. Uluslararası yönetim. Evet bu yeni çıktı bu yönetim. Mesela bu kariyerinizde başarılı olursanız sizi milli takımlara teknik direktörlük olarak çağırıyorlar. İyi başarı bir kariyeriniz varsa oralarda da yapabiliriz.
Chelsea yollamış. Şunları geçelim. İlk maçımız Temmuz'un 22'sinde Paris Saint-Germain'le yapacağız. Bu maçı yeneriz inşallah. Hiçbir şey de gelmiyor ya. Sözleşme teklifi reddetmişler. Niye reddetmiş bunlar ya? 10 verelim o zaman. Al. Özil Inter'in takımının ilgisini çekiyor. Konuşamadım ya. Transfer teklifi Glenn Johnson Everton'dan ama bunu satmam. Bana lazım olan bir oyuncu bu. Reddedelim. Hiç gerek yok. İlerletelim. Transfer teklifleri. İki oyuncuya transfer teklifi aldık. Henderson kira, Celtic istiyormuş. Kabul edelim. Celtic'le oynama fırsatı bulabilir bu oyuncu. Evet. Glenn Johnson'a Hannover'dan teklif geldi. 7000 reddedelim bunu da. Satmayacağım oyuncuyu. Belki ileride seneye satarım. Evet, gördük. İlerletelim. Ne diyor bu ya? Ha, rolü veremeyeceğinizi düşünüyorum diyor. O zaman düşürelim senin rolünü. Önemli yapalım. Buyur. Ya illa rolünü düşürtelim mi ya gelmen için? Evet, ilerletelim. Reyna'ya teklif varmış 11 milyon Milan'dan ama reddet. Olmaz. Bir kadroya girelim. Dizilişimiz 4-3-3'müş. Sanırım kendi Liverpool'un orijinal taktiği bu. Forvet'te Downing, Suarez, Borini, Gerrard, Nuri oynuyor. Lucas çok hızlı oyuncu. Bunu oynatabilirim. Fazla hızlı değil de ya yine ilk 11'deki oyunculardan hızlı. Allen da öyle. Zaten oynuyor. Bunları oyuncular aldıkça değiştireceğim tabii ki. İkinci yedeklerle falan oynatacağım. Samet Yesil ile teklif almışız. Kira Rotterdam United kabul et. Gelişsin burada oyuncular. İlerletelim.
Toure. Mario Gomez Chelsea'de sanırım. Evet, sonunda Mbaya geldi. Adamı alabildik zorla. Bu arada Türkçe yama kullanıyorum oyunda. Başka bir şey yok oyunda. İlerletelim ve maça başlayacağız. Michael Engo. Hey patron, beni kadroya döndürebileceğini umuyorum. Oynamak için bana bir şans vermeni istiyorum. Evet, videoyu burada bitireyim. Sizin görüşlerinize göre maçı ya tam ya da önemli pozisyonlarını göstereceğim. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmanızı istiyorum ve abone olmanızı istiyorum. Herkese iyi günler.